Bu olayı başından sonuna kadar ne yaşadınız? Tek tek anlatabilir misiniz?
Bu olay iki bin on dört yılının yedinci ayında Afyonkarahisar Devlet Belediyesi'ne verdiğim bir dilekçenin sonucu. Bu sonuç belediyeden bana yazılan tebligatın iade taahhütlü olması, tebligatın bana ulaşmaması. Bunu dağıtan postacı arkadaşımızın tebligat üzerinde oyun oynaması, bana teslim etmiş gibi imza ver, imza atması, tebligatı iade taahhütlü tebligatı götürüp belediyeye teslim etmiş. Ben bu işin peşine düştüm. Önceden de belediyenin park bahçelerde çalıştığımdan dolayı arkadaşlar beni bildiğinden biz bu evrağı fazla süre tutmadık. Hemen cevabını yazdık, postaya verdik. İade taahhütlü evrağı da bana gösterdi. İmza benim olmadığından posta işletmeye gittim. Orada Çanakkale'li bir şefleri vardı. Ondan görüştüm. Bana el yazısıyla yazı yazdırdı, imza attırdı. Evraktaki imza ile yazı benim tutmadı. İade taahhütünün üzerindeki imza benim tutma. Onlardaki çizelgedeki imza benim olmadığı açığa çıktı. Mehmet Saldoğan'ı sesletti. Mehmet Saldoğan geldi postacı, oturdu yanıma. Hatta kızı da çay getirdi Mehmet Saldoğan'a. Oradaki arkadaş şef sordu. Mehmet Bey dedi, böyle böyle bir şikayet var hakkında. Dilekçe vermiş vatandaşın biri. İsmimi açıkladı benim. Bu burada ben dedi kendisine teslim et. Emin misin? Üç kez bunu sordu. Eminim dedi. Oturdu yanıma, çayını aldı eline. Bana Sadık Bey kimliğini verir misin dediğinde Mehmet Saldoğan oturduğu yerden korkar şekilde kalktı ayağa. Ne oldu dedi. Ya tanıyordun dedi Sadık Akıncı'yı. Adam cevap veremedi. Ondan sonra ben geldim. Şikayette bulundum onun tasfiyesi üzerine savcılığa. Savcılığa şikayette bulundum. Ve bu ağır cezada yargılandı. Avukat da tuttum. Ağır cezada yargılandı. üç yıl hapis cezası aldı. Görevden mahrumiyet bey evrağı var elimde. Kurum bunu dağıtıcılıktan al. Kurumun gönderdiği yazıda bu postacının şoförlükten kendi isteği doğrultusunda dağıtıcılığa geçmesi. Kargo bölümünde çalış, dağıtım yapması. Ben de diyorum ki mektupla ya da resmi imza altındaki bir evrakla kargo bir mi? Motor bisikletle mektup mu dağıtıyor, kargo mu dağıtıyor bu vatandaş? Bindiği motorun plakasına kadar bende var.
Bu arkadaş üç yıl hapis cezasını aldıktan sonra bu arkadaşı dağıtıcılıktan aldılar, gece göreve vermişler. Bu arkadaş şu an altı yılda, Yargıtay, Yargıtay'dan altı yılda bizim dosyamız geldi. iki bin on beş, iki bin yirmi birin dördüncü ay, ikinci ayın yirmi dördünde onaylanmış. Bu arkadaş evrak gelmesine yakın bir zamanda yıllık izine ayrılmış. Yıllık izine ayrılırken de emeklilik dilekçesini onu imzalayıp ayrılmış. Bu arkadaş bu beş yılda postaneye bile nereden baksan yüz elli iki yüz bin lira maaş aldı bedavadan. Yemesi içmesi, bunun emekli olurken de ikramiyesiyle birlikte nereden baksan dört yüz bin lira zararı. E ben de şimdi arkadaşlarımla gördüm, eski arkadaşlarım beni gördüğü zaman beraber çalıştım. O sahtekar diye beni şey diyorlar. İşte bu da benim elimde delilim. Postacının yaptığı evrak. İmza oyunu bana. Açık açık bunu kendimi, arkadaşlarıma karşı, kendi vicdanımı rahatlatma amaçlı Odak gazetesine vardım. Ali abiyle görüştüm. Avukatımla birlikte dedim müracaat şey edelim, basın açıklaması yapalım. Avukatım da şey olmayınca kendim yapmak zorundayım. Halkımızın bu konularda aydınlanmasını istiyorum. Hatta bir avukata da gittim. Meydanoğlu İşhanı'nda bana tebrik etti. Benim de dedi ki evrağım böyle kayboldu ama dedi ben peşine düşemedim. Sen peşine düşmüşsün ve kazanmışsın dedi bana. Mücadeleni. Benim canım yandı, başkasının canı yanmasın diyorum.